Merhaba sevgili izleyenler, Çekim Arkası programından hepinizi selamlıyoruz. Bugün Ayşe Sena Kömür'le birlikteyiz. Transmedya Anlatıları dersi kapsamında hazırlamış olduğu Mavi Sakal isimli projenin, öykünün detaylarını, yaratım sürecini konuşacağız. İsterseniz lafı fazla uzatmadan direkt konuya girebiliriz. Sena, biraz bize kendinden ve projeden en genel hatlarıyla bahsedebilir misin?
Adım Sena, 4. sınıf radyo, televizyon, sinema öğrencisiyim. Senin de bahsettiğin gibi bu proje bir transmedya anlatısı. Bu kavrama aslında oldukça yabancıydım. Ama şimdi final ödevi veriyoruz ve görüyorum ki gerçekten fakültede verilmesi gereken en temel derslerden bir tanesi, özellikle bu çağda. Transmedya anlatıları aslında şöyle, her anlatı bir transmedya anlatısı bile diyebiliriz. O kadar geniş bir çatı oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Mavi Sakal'ı işlememizin ardında yatan çok fazla neden var aslında. Ben bu projeyi kendim üstlenmedim. Elif'le beraber, sınıf arkadaşım Elif Çelik'le karar verdiğimiz bir şeydi o. Bir öyküyü bir transmedya anlatısı haline getirmenin de aslında çok uygun olduğunu gördüm. Hoca zaten derste de bunlardan bahsetmişti ama projeyi yaparken de çok fark ettim ben onu.
Evet, teşekkür ederiz. Peki şunu da sormak istiyorum. Mavi Sakal'ın öyküsünü anlatmak için seni ve projeyi beraber yapan diğer arkadaşlarını, yani sizi harekete geçiren temel sebepler, ilk etken neydi onu merak ediyorum. Yani neden özellikle bu hikayeyi seçtiniz bir transmedya anlatısına dönüştürmek için?
Mavi Sakal karanlık bir öykü. Bu nedenle zaten sinemaya modern bir şey, sinemada modern bir anlatı haline getirmeye uygun bir öykü olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında güç, özgürlük, kontrol ve merakın sınırları gibi temaların işlendiği bir öykü. Ve çok da aslında bugüne de yansıtan, bugün de bizim toplumsal hayatta bir sorun olarak karşılaştığımız şeyleri bulabileceğimiz bir öykü içinde. Öyküde isimler değişiyor, çok farklı versiyonları var. Daha oryantalist anlatılar vesaire var. O önemli değil ama bir genç kız, başta saf dil bir genç kız bu. Aslında onun erginleşme öyküsünü dinliyoruz biz hikayede.
Mavi Sakal, onun psişesindeki yok edici güç faktörü. Yani burada eleştirilen şey, ele alınan şey yalnızca çarpık bir ilişkilenme değil, kadınların mavi sakallarla kurduğu ilişkilerden bahseden bir öykü değil bu aslında. Daha genel ifadesiyle kendi psişelerindeki yok edici güçle kurdukları hikaye bu. Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü bizim bu yok edici güçle kurduğumuz ilişki aslında ilişkilerimizde daha çok sevebilmeyi, şifacı yanımızla daha fazla şifa verebilmeyi ve sanatçı yanımızda da daha fazla üretebilmeyi sağlıyor. O yok edicinin farkında olma durumu ve aslında onu ihya etme diyeyim. Hikayede anlatılan da biraz bu. Ariane başta saf dil bir kadın ve Mavi Sakal'la evlendiğinde Mavi Sakal ucubenin teki aslında. Mavi bir sakalı var. Ablaları ondan kaçıyor. Ama Ariane sakalı aslında o kadar da mavi değil gibi bir tavırla her şeyin farkındayken kendini kandırma yoluna gidiyor başta. Sonrasında ona öğütlenen bir şey var. Her kapıyı açabilirsin ama bir kapıyı açma. Yaşadıkları şatoda evlendikten sonra böyle bir şey söylüyor Mavi Sakal eşi. Ablalarıyla beraber bu kapıyı açıyorlar ama. Orada işte merak duygusu ağır basıyor. Başından beri farkında olduğu bir şeyi görüyor orada. Orada işte diğer eşlerinin cesetleri falan var. Sonrasında Mavi Sakal, bizim filmde de zaten öyle senaryo. Farklı işte yardımcılar çağrılarak zapt ediliyor, öldürülüyor. Ayrıca dönüşüme de uğruyor. Yani mesela Kurtlarla Koşan Kadınlar'daki metinde şey de ele alınıyor. Ölen Mavi Sakal işte akbabalar tarafından yeniliyor vesaire. Onun dönüşümünü de izliyoruz aynı şekilde ve o detayların da önemini görüyoruz. Biz bunlara filmde yer vermedik ama ya genel hatlarıyla masal böyle.
Evet, çok teşekkür ederiz tekrardan. Hikayeyi dinledik senden. Merak ettiğim, görüşlerini merak ettiğim bir husus daha var. O da şu ki Ariane'nin hikayesi bağlamında genel olarak aslında kurtlarla koşan kadınlar bağlamında kadınların bu meselelerin, bu hikayelerin tabii bir sosyokültürel arka planı da var. Kadınların toplumsal konumuna ilişkin bir şeyden söz ediyorum burada. Tabii ki baktığımız zaman ta özel mülkiyetin ortaya çıktığı ilk tarihsel süreçlerden itibaren kadınların hep ikincil bir konumda bulunduğunu, bir ezilmişlik sorunu olduğunu ve toplumsal yaşamda gerçekten kendilerini var edebilmek için hep bir mücadele içerisinde bulunmaları gerektiği Bir durum, bir tarihsel bir gerçeklik söz konusu. Bu bağlamda bu hikayeyi, bu projeyi ve bir kadın olarak bu yaratım sürecindeki konumunuzu, kendi konumunu nasıl değerlendiriyorsun? Genel olarak öykü anlatıcılığında kadınlara yönelik yaklaşımı, yani gerek erkek bakış açısını, gerek buna karşın üretilmiş anlatıları, feminist anlatıları gerek vesaire, bunları nasıl değerlendiriyorsun? Ve bir kadın olarak seni bu bağlamda hikaye anlatmaya da teşvik eden, sana ilham kaynağı teşkil eden kişiler veya anlatılar ne? Bir de bunları merak ediyorum.
Bize bu ödev ilk verildiğinde kadınlık sorunları üzerine bir şey ortaya koymaya niyetliydik Elif'le. Bir belgesel projemiz vardı. Sonrasında Gizem Hoca'ya danıştığımızda bize şey önerisiyle geldi. İşte haftalık terapi almıyorsanız eğer, öyle bir şeyiniz yoksa buna girişmeyin hiç falan gibi konuştuk. Ama bu ikimizin de ele almak istediği toplumsal açıdan da kendimizi sorumlu hissettiğimiz bir mesele olduğu için bir anlamda hem zorlanacağımız ama bir açıdan da bizim için ele alması kolay bir mesele. Çünkü orada bir derdimiz var. Ama şöyle, Mavi Sakal'la bunu yapıyor olmamızın şöyle ayrıca bir kolaylığı vardı. Çok trajik meseleleri öyküleştirdiğinde bunu aktarabilmek, oradaki o travmayı aktarabilmek, öyküleştirmeden aktarmaya nazaran çok daha kolay oluyor diyebilirim. Yani öykülerin iyileştirici yanı da belki biraz burada. Bu yüzden belki hikayeleştiriyoruz zaten bunları ve nesilden nesile bu yüzden aktarılıyor bunlar. Mavi Sakal'ın bizim için kolaylığı oydu. Yani biz bir belgesel çekmedik ama Mavi Sakal'la ilgili bir proje, transmedya anlatısı ortaya koyduğumuzda aslında belgeselde ortaya koymak istediğimiz her şeyi ele aldığımızı düşünüyorum. Bu masalda kadın erkeğin bir uydusu olmaktan çıkıyor aslında. Hem bir kız kardeşlik öyküsü hem de bir ihanet öyküsü. Biz Ariye'nin şeyinden, perspektifinden daha çok ona yakın bir perspektiften izliyoruz olan biteni. O nedenle bunu bir ihanet olarak görmüyoruz ama Mavi Sakal açısından bakacak olursak ona ihanet eden bir başka kadın. O yüzden o da öldürülmesi gerekiyor. Belki Mavi Sakal açısından da bunu ele alabilirdik mesela. O da güzel bir eleştiri olurdu gibi geldi. Sosyokültürel, kadınların sosyokültürel Yerinden, konumundan ve öykü anlatıcılığındaki konumundan biraz bahsetmemi istemiştin. Dediğim gibi böyle bir projeye kalkışmak aslında bizi de öykü anlatıcısı kıldı diyebilirim. Aslında onu yeniden ele almış oluyoruz. Çok eski bir meseleyi tekrardan dile getirmiş oluyoruz. Ama biz de varız yani orada, nasıl desem, bu çağa ilişkin şeyler de var aynı şekilde. Ya Clarissa Pinkola Estes bunların başında geliyor aslında. Yani şu an ilk aklıma gelen mesela o. Elif de yine aynı şekilde sanırım o şeylerde, o yaşlarda. Çok okunan bir kitap. Onu biliyorum yani. Bu kadar okunması beni çok mutlu ediyor. Yani kitaptan bahsettiğinde insanların kitabı tanıyor olması benim için mutluluk verici. Çünkü öykülerin gerçekten bu kadar etkili olabileceğini gösteriyor aslında kitap. Daha önce hiç bu şekilde temas etmemiştim mesela öykülere. Öyle diyebilirim. O yüzden çok önemli buluyorum. Yani Clarissa Pinkola Estes'i ayrı bir yerde tutuyorum diyebilirim.
Peki gerek bu hikaye zihninizde tasarlarken, gerek yazım sürecinde, gerekse de çekimler sırasında, genel olarak yaratım sürecinde yaşadığınız deneyimleri paylaşabilir misin? Yani sizi en çok zorlayan faktörler neydi? Yeni neler deneyimlediniz, neler öğrendiniz? Biraz da onları duyalım.
Bu bir masal olduğu için senaryo oluştuktan sonra nasıl çekeriz, dekorlar nasıl olur, nasıl bir mekan kullanımı olacak, nasıl bir dünya tasarlayacağız falan, o açılardan zorlandık. Başta işte bir tiyatro sahnesi falan belki acaba öyle bir yerde yapabilir miyiz gibi düşündük. İki boyutlu dekorlar kullanabiliriz belki falan gibi uçtuk kaçtık <laughs> diyebilirim. O kadar kolay değil. Yani ve çok zaman da gerektiren bir şey. Dolayısıyla sonra bu imkan kısıtlılığı şöyle bir fikre yöneltti beni. Fotoğraf kareleriyle ilerleyebiliriz aslında diye düşündüm. La Jetée filminden de evet. La Jette'i direkt aklıma getirdim yani. Filmi çekerken artık her yer şey olabilir yani. Her şeyi filmde kullanabilir hale geliyorsun. Örneğin şatoyu şey yaparken, gösterirken herhangi bir binanın şeyini, penceresini falan çekebilirsin. Eski bir yapıyı tabii ki. Tarih dolu bir yer. O yüzden öyle bir kolaylık sağladı bu bize. Zaten çekimlerin büyük çoğunluğu da Gülhane'de gerçekleşti. Yine yapay zekadan yararlandık ayrıca. Onu da değerli buluyorum yine.
Ya her şeyi böyle nasıl desem eski usul halletmek durumunda da değiliz. Biraz daha farklı bir şey de geliştirebiliriz yani orada. İşte AI ile bir işleri halletmek daha özensiz de kılmıyor bir şeyleri gibi geliyor. Onu da biraz kırmak lazım. O şekilde açtık o sorunu. Tabii bu sadece şey değil. Kısa filmle biten bir proje değil. Biz ayrıca bir kolaj çalışması yapacağız. Henüz tarihi gelmedi biliyorsun. Bu da biraz performans ilkesine karşılık geliyor. Transmedyanın performans yönüne. Bunun dışında sosyal medya hesabı var ayrıca filmin. Filmi çekerken ve işte senaryosunu hazırlarken ve bunu işte nasıl şey yaparız sahneleri kısmında bir şeyler öğrendim diyebilirim.
Evet, çok güzel gerçekten. Emeği geçen herkesin <laughs> emeğine sağlık diyebiliriz. Umarım izleyen herkes de deneyimleyen, aslında öyle daha doğru bir tabir olur özellikle transmedya anlatısı bağlamında. Herkesin beğeneceğini umarak son sorumu soruyorum. O da ileride daha başka ne tür anlatıları transmedyaya dönüştürmek istersin veya ne tür transmedya anlatıları yaratmak istersin? Son olarak da onu sorayım.
Ya bu aslında bir yanıyla zor, bir yanıyla kolay bir soru. Kolay çünkü biz zaten ne yapacağız, neyi transmedya anlatısı haline getireceğiz sorusunu sorduğumuzda çok fazla seçenek vardı kafada. Yani çok fazla şey yapmak istediğimizi, çok fazla şeyi transmedya anlatısı haline dönüştürebileceğimizi fark ettik orada. Zorluğu da aslında biraz bundan. Ya burada işte kafamda buna dair net bir cevap yok aslına bakarsan. Ama Godot'u beklerken mesela çok istediğimiz bir şeydi. Sadece sınıftan bir başka arkadaşımız o projeyi artık başlamış olduğu için vazgeçtik ondan. Elif'in bir tiyatro geçmişi var ayrıca. O nedenle orada da yine çok şey olduk biz, oyalandık diyebilirim. Bir tiyatro oyunu da olabilir bu. İşte Vanya Dayı olabilir mi acaba falan gibi düşünmüşlüğümüz var. Bana çok eğlenceli geliyor, bilmiyorum ya. Hani o anlatıyı daha katmanlı hale getirmek vesaire ve şey daha oyalanabilir kılıyor ayrıca izleyici, kullanıcı için. Hem yapması çok zevkli hem de gerçekten insanların dikkatinin daha fazla üzerinde durabileceği bir şey üretmiş oluyorsun aslında. Ya şey gibi düşün.
Bir film izliyorsun ve şeyi fark ediyorsun ama gittiğinde arkadaşın söylüyor, oradan duyuyorsun falan. Oyunu da var bu filmin. O filme gitmeyi daha çok istiyorsun oyunu da olduğunda. Ha tamam, ben şimdi bunu izleyeyim ve oyununu da oynayayım falan gibi. Böyle bir geri dönüş alacağını bildiğin için de o zorluğu aslında üstleniyorsun. Zorlukları çok bence. Hani çünkü farklı medya platformlarına uydurmaya çalışıyorsun o anlatıyı. Şekil değiştiriyor falan. Çok motive edici yanları da var bu nedenle. Çünkü artık odağımızın çalındığı bir çağda yaşıyoruz ve daha böyle derinleşebilir bir içerik üretmenin kullanıcıda ve izleyicide daha fazla karşılık bulduğunu bildiğin için o zorluklara da göz geriyorsun diyeyim yani.
Evet, Çekim Arkası programımızın burada sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Öncelikle bu projede emeği geçen herkese, Sena'ya, Elif'e, ben Malik bu arada kendimi tanıtmayı <laughs> unuttum programın başında. Diğer tüm arkadaşlarımıza ve Gizem hocamıza çok teşekkür ederiz. Sonraki programlarda eğer olursa <laughs> görüşmek üzere, sağlıcakla kalın diyoruz.